Merhabalar. Şu an gece 1 ve Amerika'daki gelişmeleri elbette ki izlemek gerekti haliyle. Piyasalar durmuyor biliyorsunuz. Yabancı piyasalarda devam ediyor. Uluslararası piyasaları takip etmemiz gerekiyor. Ve Amerika'da çok tarihi bir gün yaşadık. 2020'yi bitirmeden önce bahsettiğimiz riskler arasında yer alan bir gündü. Ve ayın 20'si de artık seçilmiş olan başkanın gelecek olduğu gün olacak. Dolayısıyla Ocak ayındaki risklere değinirken bugünleri de bahsetmiştik. Tıpkı Kasım ayında olduğu gibi bir takım endişeler yaşanıyordu elbette. O dönemde böyle bir karışıklık görmedik. Her ne kadar daha öncesinde önlem alınmış olsa da polis tarafından seçim öncesinde ki hatırlarsanız tahtalarla dükkanların önlerinin kapatıldığının resimlerini görmüştük. Ve o kargaşa bugün inanılmaz şekilde yaşandı. Trump taraftarlarının senatoya kadar girdiğini gördük. Ve orada bir kişinin yaralandığı haberi dahi geldi. Poliste olan çatışmalara şahit olduk ve en son olan gerçekleşmede de Trump taraftarlarına eve dönün çağrısı yaptı. Ve bugün seçim sonuçlarında demokratlar senatoda çoğunluğu ele aldı. Kaldı ki en son gelen haberde de senato çoğunluk oyla demokratlara geçti. Ve neler oldu? Şimdi böyle bir kargaşanın oluşmasıyla birlikte, tarihte görülmemiş şeyleri izlememizle birlikte piyasalarda bir takım hareketlilikler yaşadık elbette ki. En başta hani Amerika'dan bahsettiğimiz için dolar endeksine bir bakacak olursak 89'larda yine gördük. Bir takım düzeltmeler oluyor piyasada. Bunun için daha önce bahsettiğimiz gibi portföylerinizde gerçekten dikkatli ve temkinli olmak gerekiyor ve panik yapmadan hareket etmek gerekiyor. Her zaman belli bir karı aldığınız zaman o karı kademeli de olsa satışlarla cebe koymak gerekiyor. Uzun vadede kalacağınız kısımda da devam edebiliyorsunuz. Şimdi bu tarafta yıla başladığımızda bu ilk haftada bir takım gelişmeler gördük. İçeride ve dışarıda petrol fiyatlarıyla alakalı gelişmeleri de izledik.
Üretim tarafında olan gelişmelerle petrolde fiyat artışlarını 50'nin üzerinde gördük. Altının onsunda yaşanmış olan yükseliş, yani 1900'ün üzerine gelmesiyle birlikte gördüğümüz yükseliş bugün yerini Amerika'daki gelişmeler sonrasında 1920 ve altına bıraktı. Ve Türk lirasında da gördüğümüz acaba 7 ve altına iner mi sorusu da gündemde. Şu bir gerçek ki Türkiye'ye yabancı para girişi yoğun bir şekilde oldu. Yoğun dediğimiz belli bir miktar daha önceki zamanlara göre para girişi yaşadık. Para bolluğu olduğunda da elbette ki dolar TL'de geri gelişi gördük. Bunun sonucunda baktığımız zaman rakamlar halen iyi değil. Dolayısıyla kısa vadeli bu gelen rakamlar ancak devam ettiği sürece, yani para girişi devam ettiği sürece dolar TL'de biz gerilemeyi görürüz. Fakat 7'nin altına da çok düşeceğini beklemiyorum. Çünkü rakamlar onu göstermiyor. Ekonomik rakamlarımız uzun vadede bunu ortaya koymuyor. Uzun vadeli yapılacak olan hareketlerle birlikte, yani atılacak adımlarla birlikte elbette ki üretimin desteklenmesiyle biz uzun vadede dolar TL tarafında olumlu gelişmeler yaşayabiliriz. Ancak şu anda böyle bir beklenti söz konusu değil diyelim. Bu tarafta şimdi Amerika tarafından bahsediyorduk. Bugün iki tane haberi izledik. Bir tanesi Moderna ile alakalı aşının kabul edilmesi ve Amerika'da uygulanmaya başlayacak olmasının açıklanması. Aşı haberlerini yine takip edeceğiz. Aşılanma sonrasını da izleyeceğiz. Aşılanma oluyor, onaylandı, tamam, ama uzun vadede bunun acaba sonuçları ne olacak ve yeni virüsler oluşup devam edecek mi? Bunlar da bu sene takip edeceğimiz, özellikle yılın ortasına kadar takip edeceğimiz konular arasında olacak. Bunun dışında halkın kongreye yürümesinden bahsettik zaten. Altının onsunda da bu tarafta belirgin bir geri çekilme yaşamış olduk. Şimdi Dolar TL'de faiz artışıyla alakalı. Şimdi enflasyon rakamı açıklandı biliyorsunuz ve enflasyon rakamının da bunun sonrasında yine devam edeceği, yani enflasyonun devam edeceği, dolayısıyla enflasyon devam ettiğinde de reel getirinin oluşabilmesi adına faizlerin de yukarıya çıktığını göreceğiz. Faizin yükselmesi dolar TL'de bir düşüş meydana getiriyor. Böylece baktığımız zaman hem para girişleri hem de faizin artışta olması dolar TL'nin geri çekilmesine sebep oluyor. Ancak bunlar kısa vadeli Hareketler ve uzun vadede oluşan çözümlerle ancak dolar TL'de gerileme yaşarız. Dolayısıyla dolar TL'nin de 7'nin altında bir seviyeye düşeceği beklentisinde olmadığımızı belirtmiş olalım. Virüsün kontrol altına alınması ile ilgili ve jeopolitik riskleri de uzun vadede izliyor olacağız. Şimdi bahsediyoruz ki Biden'ın gelecek olmasıyla birlikte Türkiye'ye acaba yaptırım kararlarında herhangi bir değişiklik olacak mı? Yaptırımlar sertleşecek mi? İşte bu artı onun dışındaki Akdeniz tarafındaki ya da diğer ülkelerle olan iletişimlerimizde herhangi bir jeopolitik sorun yaşayacak olursak, gelişme yaşayacak olursak işte o zaman TL üzerindeki baskıyı da görmüş oluruz. Peki bu gelişmeler ışığında bildiğimiz yatırım ürünlerinin haricinde kripto paralarda neler oluyor? Çok ciddi bir şekilde hızlı yukarı gelişleri gördük. 35.000 ve üzerine bir gelişi gördük. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, ben onu tekrar üzerinden geçmiş olayım. O tarafta da tıpkı yurt dışında uluslararası piyasaların da hareketli olması ve forex piyasalarının da devam ediyor olması dolayısıyla gece gündüz piyasalar açık. Bitcoin ve kripto paralar diyelim tarafında da herhangi bir tatil söz konusu değil. Dolayısıyla tatilde de olsak bu hareketler devam ediyor. Bu tarafta 25.000'in üzerine gelmesi ihtimallerini konuşuyorduk ve hızlı bir şekilde yukarıya gelişi yaşadık. Bu tarafta piyasada söylenen şöyle bir konu da var. Herhangi bir kaos, endişe olması halinde ne oluyordu? Rakamlar güvenli olan limana gidiyorlardı. Altın, gümüş ve artık kripto paralarda bu güvenli liman özelliğini taşıyor. Sadece altın değil, kripto paralar, yani altına giden rakamlardan artık kripto paralara akış olduğu konuşuluyor. Bunun da bilgisini size vereyim. Herhangi bir endişe olduğu durumda sadece para birimleri değil, aynı zamanda bu tip geri çekilmeler yaşanabiliyor. Kripto para tarafındaki seyre baktığımız zaman da yeşil bir tabloyla karşılaşıyoruz. Ethereum'da 1000'in üzerine geçti ve o taraftaki değerlenmeleri konuşuyoruz. Burada bir haber size bildirmek istiyorum. 4 Ocak'ta Para Birimleri Denetleme Ofisi bankalar için izin verdiği işlemlere stablecoin'leri de dahil etti. Bu kripto sektöründe kurumsal Katılım artışını da destekler. Dolayısıyla kripto paralar tarafındaki işlemlerinizde veya acaba yapmalı mıyım, bu adımı atmalı mıyım kısmında ilk başta öğrenmeniz ve ondan sonrasında nasıl işlem yapacağınızı bilmenizin ardından bu piyasaya giriş yapmanız önemli. Dediğim gibi Bitcoin ve diğer altcoin'ler olarak geçiyor. Her zaman araştırıp bilgi sahibi olup ondan sonrasında giriş yapmanız önemli. Bu günlerde hareketlilikleri yaşayacağız. Dolayısıyla portföylerinizde son derece dikkatli olmak gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Burada bahsettiğim konular yatırım tavsiyesi değil. Bunu her seferinde dile getiriyorum. Mutlaka kendiniz araştırıp bu kararı vermelisiniz ve finansal danışmanınızla görüşerek birlikte yol almanız her zaman sağlıklı olanıdır. Bu vesileyle destek direnç noktalarına da dikkat ederek ve kendinize bir stop loss ve kar alma noktası belirleyerek işlem yapmanız, yani karı hedeflediğiniz noktaya geldiğinde almak ve riski de kol kesmek dediğimiz kısım anlamında stop loss ile çalışmanız her zaman sizi koruyacaktır. Umarım yeni iyi bir güne uyanırız. Herkese hoşça kalın, bol kazançlar.